Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Kucak dolusu. Ben şöyle gelinciklerin çiçeklerini topluyorum arkadaşlar. Bunlardan gelincik yağı yapacağım. Bel fıtığına çok güzel ilaç oluyor bunlardan arkadaşlar. Şu siyah yerlerini ayıklayıp güneşe koyacağım, üstüne zeytinyağını doldurup bir kavanozda. Bundan sonra üç ay güneşte bekleteceğim. üç ay sonra kullanıma hazır. Allah'ın izniyle şifa. Tomurcuklara bakın sana. Zingir zingir tomurcuk. Hep toplayacağım bunları. Açtıkça açtıkça. Bakın. Hava da çok rüzgarlı bugün. Belki bunlardan şerbet yaparım önce. Sonra açanlardan da yağ yaparım. Her şeyini yapıp kullanmak lazım. Şifa niyetine. Bugün açıyor, yarın geçiyor bunlar. Kalıcı bir çiçek değil. Evet.
Evet arkadaşlar, gelincik, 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 gelincik. Bu sene gelinciye takmış durumdayım. Yeşilini yedik. Şimdi sıra çiçeklerinde. Şöyle gittiydim, bahçeden topladıydım. Gerçi sizinle topladım da <laughs> unuttum bak orasını. Şimdi de böyle çiçeklerin bu siyah yerlerini kesiyoruz. Bundan gelincik şerbeti yapacağım. Biraz daha açsın, çoğaldıktan sonra da gelincik yağı yapacağım arkadaşlar. Çok şifalı, bel fıtığına falan, ağrılara çok iyi geliyormuş. Şerbeti de çok güzel oluyor. Bunu şimdi az ya, tadımlık şöyle şerbetini yapacağım. Bir dahaki topladığımdan da gelincik yağısı yapacağım. İsmail gelincik yağısı istiyor. Bel fıtığına çok iyi geliyormuş. Şu siyah yerlerini kesmek lazım. Buralar acı oluyor. Gelinciğin her hali şifa, yeşilken ye, çiçeğini ye. Kurut.
Nasıl oluyor tarifi nasıl?
Neyi?
Şerbetin ne yapıyorsun buna mesela?
Şerbeti. Şimdi bunu işte bu siyah yerlerini kesiyor. Ondan sonra bunu götüreceğim bir soğuk suya, hemen yıkayacağım soğuk suyla. Ondan sonra üstüne bak şunları bir kase şeker, limon, ondan sonra karanfil koyacağım. Üstüne de kaynar su koyacağım. Dinlenecek. Soğuyunca süzeceğim. Ondan sonra da afiyetle içeceğiz. O kadar.
Şeker, karanfil, limon.
Ha, bir de gelincik, bir de kaynar su.
Gelincik.
Ayıkladım, bitirdim. Bak şimdi bunları hemen bir soğuk suya tutayım. Yağsındayken yıkamayacağız ama bunlar arkadaşlar. Yağsını yaparken gelincikleri kesinlikle yıkamayacağız. Temiz yerlerden toplayacağız. Doğadan hiç yıkamayacağız. Bakın göster şöyle yakından, bu siyah yerlerini ayıracağınız. Burası da kırmızı yerleri. Ben bunu bir yıkayıp geleyim, sen dur dur da. Şöyle yıkayıp geldim. Bir tane limonu böylece atıyorum içine. Şöyle on tane yakında karanfil. Şöyle bir kasede şeker. Şifa niyetine. Şöyle üstüne de kaynar suyu döküyoruz. Şöyle tamamdır. Şimdi bu dinlenecek, soğuyacak. Ondan sonra süzeceğiz. Bakın hemen suyu nasıl pembeleşti. Ben bir şöyle kepçe getireyim.
Şöyle de karıştıralım, şeker erisin.
Uf, renge bak.
Evet, doğal. Limon tuzu da koyuluyor ama ben limon tuzunu tercih etmiyorum. Limon koyuyorum. Bakın, hatta birazcık daha su ekleyebiliriz. Şöyle. Bir litre oldu. Soğuduktan sonra süzeceğiz. O aşamayı da çekerim size. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tam da soğumadı ama arkadaşlar işimiz var. Siz de iyice dinlendirin. Bir gece bile bekletseniz olur. Suyun içinde. Süzmede. Bakın şöyle. Evet. Ramazan şerbeti gibi aynı.
Kapkara oldu kız.
O şeyden öyle, kabından.
Hmm.
Beyaz bir kaba koysan kapkara görünmez. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Evet, mis gibi doğal şifa kaynağı gelincik şerbetimiz hazır. Buyur bakayım İsmail'cim, iç bakayım, beğenecek mi? Ya da ben içeyim.
Sen iç.
İsmail korkuyor arkadaşlar, zehirleneceğim diye. Hmm. Vallahi çok güzel.
Çay gibi bir rengi oldu lan kız.
Şunun renginin güzelliğine bak. Şöyle bir çek, görünüyor mu rengi?
Hmm, çok güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar.
Kırmızı.
Herkese tavsiye ederim. Siz de yapın, çoluğunuza çocuğunuza içirin. Şifa niyetine. Tadı da çok güzel. İçilmeyecek bir tadı yok yani. Çok aroması da çok güzel. Karanfil, limon da çok güzel bir koku. Ekşilik vermiş. Gelinciğin de bir farklı kokusu var. Hepsi birleşince mükemmel bir şey olmuş. Afiyet olsun herkese. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.